Herkese selamlar. Salı günündeyiz. Biliyorsunuz şehir dışındayım. Aslında çok fazla yayın yapabileceğim bir ortamda değilim ama piyasa açısından önemli gelişmeler oluyor. Bu anlamda merak ettiğiniz hususlar olabileceğini düşünerek bir yayın yapmak istedim. Merkez Bankası faiz kararı var. Onu konuşacağız. Ne bekliyoruz? Aslında bir değişim beklenmiyor ama metinle alakalı konuşacağımız hususlar var. Bu Moody's'in not artışından sonra özellikle iki kademe gelmesiyle birlikte borsa açısından umutlanan bir yatırımcı kitlesi vardı. Fakat yaptığımız pazar günkü yayında şunu söyledik. Henüz yolun başındayız ve bu tarz not artırımları sonucunda hemen oluk oluk para akmayacak ve piyasa istenilen performansı vermeyebilir. Buralara dikkat demiştik ki iki gündür bunu yaşıyoruz piyasada. Fakat olumlu taraf şu, bazı önemli sektörlerde önemli hisseler bundan birkaç ay sonra bakıldığında bulunamayacak fiyat seviyelerindeler. Bunu aynen 2023 genel seçimleri öncesinde de söylemiştim. Bazı hisse senetleri ve piyasadaki önemli şirketler için benzer bir durumdayız. Fakat tabii ki sabreden için böyle bir durum var. Bunların hepsini konuşacağız. Şimdi endekse gelecek olursak endekste muazzam bir düşüş yok. Ama farkındaysanız hep söylediğimiz şey oluşuyor. Endeks yükselirken çok hızlı gitmeyen, ilerleyemeyen şirketler endeks düşerken çok daha hızlı düşüyorlar, sert düşüyorlar. Bu anlamda endeks zirvede tutulurken şirket bazlı, hisse bazlı anlamlı düzeltmeler görüyoruz ve geleceğe dair de ciddi alım fırsatları verdiğini hep görüyoruz. Biz bunları gerçekçi bir fotoğraf olarak ortaya koyarken birileri işte farklı şeyler söylüyorlardı. Endeks gidiyor, bizim anlattıklarımızın anlamsız olduğunu söylüyorlardı. Fakat yaşadıklarının da farkında değil bu kitle. Dolayısıyla şunu görüyoruz ki endeks yukarıda kalsa bile hisseler maalesef yatırımcıya kaybettirmeye devam ediyor. Ama umutsuzluğa kapılacak bir şey yok. Neden yok? Çünkü buralar ciddi alım fırsatları belirli başlı hisseler için. Ama endeksin seviyesiyle alakalı merak edenler için söyleyelim. Mesela 10.900-950 bandının altına gelmediği sürece endeks yine yukarıda kalmaya devam edebilir. Fakat bu şu demin söylediğim hususu değiştirmez. Ne demek istiyoruz? Endeks buralarda biraz daha belki yukarıda gider ama netice itibariyle anlamlı bir hisse senedi piyasasına giriş olmadığı sürece özellikle yabancı tarafında çok muazzam işler beklememek gerekiyor. Bunun bir sürece yayılacağı çok aşikar ortada. Fakat dediğim gibi inanılmaz fırsatlar var. Özellikle otomotiv sektöründe şimdiye kadar hızlı ilerleyen gıda, perakende, içecek gibi alanlarda bir miktar daha düzeltme gelmesiyle yine orada bunlar karşımızda fırsat olarak görünebilir. Havayolu şirketleri tarafında yine aynı hususlar var. Ve aslında birçok hisse sektörde de kendi içindeki sektörel rasyoların altında kalanlara da bakılabilir her alanda. Bunun da altını çizelim. Fakat hep altını çizdiğimiz başka bir husus daha var. Bu anlamda artık yan tahtalarda bir senedir çok bekleyen yatırımcı var.
Bundan sonraki süreçte de bir anlamlı rally olacaksa yine bu adını sanını bildiğimiz, faaliyeti belli olan, karlılığı sürekli gelişmekte olan büyük şirketler yine ön planda ilk etapta olacaktır. Bu da unutulmasın. Daha önceki bazı dönemlerde yaptığımız yayınlarda olduğu gibi buralarda da bu büyük şirketlere geçiş açısından portföyünüz çeşitli değilse sektörel olarak hisse senedi piyasasında buralarda riski dağıtma fırsatları var. Bunun da altını çizelim. Bu bence son derece önemli. İşte bu not artırımına çok anlam yüklediler, anlattık. Gerçekçi olalım dedik. Hayaller önemli ama gerçeklerden kopmadan hayal etmek önemliydi ve bu şu anda yaşanıyor piyasada. Onu da ifade edelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi tabii Merkez Bankası'nın pas geçmesini elbette ki herkes bekliyor. Ne faiz artırımı ne faiz indirimi. Tabii burada metne bakmak lazım. Bu sıkı duruşun korunacağına dair veya aylık patikadaki enflasyondaki görünüme dair ne gibi vurgular yapacaklar? Faiz indirimine dair Eylül ve sonrası için bir sinyal gelecek mi? Metinden bunu okumaya çalışacağız. Bu önemli. Dolayısıyla oraya giderken hep söylediğimiz gibi endeks üzerinde bir mühendislik çalışması devam edebilir. Ama asıl mevzu bu yabancı girişini tetikleyecek bir takım unsurlar olacaktır. Onun da altını çizelim ve bununla ilgili haber akışlarını hep takip etmeniz lazım. Bilanço dönemi tabii ki yine fiyatlamaları başlayacaktır. Bazı şirketler her zaman olduğu gibi bilanço öncesinde fiyatlamalarını yapıp bilançolar iyi geldikten sonra da şaşırtabilir. Yani niye düşüyor diyebilirsiniz. Öncesinde fiyatlamıştır. Bazıları da çok bezdirdiği için 2-3 aydır veya birkaç aydır bilanço beklentisiyle çok daha anlamlı hareketler yapabilir. Bir takım işte sektörlerden ve şirketlerden bahsediyoruz. Buralara özellikle dikkat etmek lazım. Fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Ama fırsat kimin için var? Bütün parasını bağlamayan için var. Kademeli alım yapabilen için var. Ve önüne bir vade koyabilen için var. Bugünden yarına hemen bir rally veya şirketlerin uçacağı beklentisiyle alım yapan yanılabilir yine. Yine sıkıntılar yaşayabilir. Bunun da altını çizelim. Hep söylediğimiz husus gerçekleşiyor. Aylardır borsanın millete para kazandırmadığını, sadece endeks mühendisliği yapıldığını ve bu anlamda birçok insanın hem işte borsa tarafında hem değerli metaller tarafında hem faiz tarafında yerel halkın çok anlamlı getiriler elde etmediğini görüyoruz. Elbette ki faiz tarafında kısa vadeli getiriler elde edebilenler için belki burada en azından 2-3 aylık süreç için bir avantaj sağlanmış olabilir. Ya da borsada yükselen hisseleri yakalayabilenler için kısa süreli avantajlar olabilir ama genele yayılan enflasyonist yapı içerisinde herkesi mutlu eden yükselişler, performanslar görmedik. Bundan sonra görmeyeceğimiz anlamına gelir mi? Elbette ki gelmez. Buralar artık temel atma yerleri. Endeks düşse bile, bakın tekrar söylüyorum. Yani bu endeks buradan 10.900-950 lira aşağı kırarsa Çok daha aşağı biraz daha sertleşebilir düşüşler. Orada da yine hisselerde aynı düzeltmeleri görebiliriz. Fakat buralardan toplamayı becerebilenler doğru şirketleri kademeli bir şekilde rüzgara kapılmadan ve heyecanlanmadan, bir anda elindeki bütün kurşunları tüketmeden toplamayı becerebilenler birkaç ay sonra çok farklı yerlerde görebilir portföylerini. Bunun altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. Bazıları riskleri belirttiğimizde borsayı kötülüyorsun veya karamsar konuşuyorsun diyor. Hadi buyurunuz. Endeks 11 binleri yine hala üzerinde ama hisselerin birçoğu nerelerde? Tekrar onu bir değerlendirsinler. Yükseliş dönemlerinde trollerin saldırısı başladığında zaten hepsine ne söylemiştim esprili bir şekilde. En önemli indikatörlerimizden biri bu. Hisse bazlı bir takım manipülasyonlarla oynamaya devam edecekler ve yatırımcıyı bezdirmeye devam edecekler. O süreç ilerliyor. Aslında sizler için aslında birçok yayında bunu söyledim. Düşüşler değil önemli olan. İstenilen performansın düşüşlerden sonra tekrar ortaya konamaması. Yani bir gerçek manada hisselerinizin yükselmemesi, para kazandırmaması, bu sürecin uzaması, asıl bezdirme burasıdır. Yoksa düştü 2-3 gün, anlamlı sert düştü, sonra aldı bir rüzgarı topladılar götürdüler. Bu olsa o kadar canınız sıkılmayacak. Burada ciddi bir zaman ayırması. Mesela seçimden sonra hep bir rally havası, TL bazlı rekorlar vesaire kırdırıldı. Geldiğimiz noktada yatırımcının çok önemli bölümü para kazanmadı. Anlattığımız şey hep buydu ve bunun da gerçekleştiğini, anlattıklarımın bir süreç içerisinde, süreç dahilinde değerlendirilmesi gerektiğini biliyorsunuz, hep söylüyorum. Ve bunun da aslında vücuda geldiğini gözlemliyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlar, siz siz olun, hayal satanlardan uzak durun. Rüzgara kapılarak işlem yapmayın ve her zaman çeşitlilik sağlayın. Bakın, çeşitlilik sağlayanlar şu an rahat. Kenarda yedek akçesi olanlar şu an rahat. Düştükçe mesela birçok takipçim yazıyor bana şu anda. İyi ki seni dinlemişiz, kenarda TL'de bulundurmuşuz, alternatif başka enstrüman da bulundurmuşuz. Şu an çok güçlü hisselerde yavaş yavaş alım yapıyoruz diyorlar. İşte hep bunu anlatıyorduk. Hep diyoruz ya, piyasada fırsat bitmez, piyasada fırsat bitmez, fırsat her zaman gelir. Sen yeter ki o fırsat geldiğinde o fırsatı değerlendirebilecek bir varlığa sahip ol. Yani şimdi birileri düşüşlerde zarara giriyor ve sonrasında beklentisi şu oluyor: yükselse de zarara çıkarsak. Biz de diyoruz ki alternatifli ilerle, zarara girme ya da minimum düzeyde ya da güçlü şirketlerde zarardaysan da zararda bekle ama alttan da toplayabilecek varlığın mutlaka olsun. İşte bu seni güçlü yapar. Bu seni manipülasyonlardan uzak tutar. Birçok videomda bilgi vermenin dışında bu temel noktaları vurguluyorum ki yeni izleyenler de görsün, daha önce izlemiş olanların da zihninde pekişsin. Çünkü bunlar basit gibi görünen cümlelerdir fakat piyasada, uygulamada çok zordur. Neden zordur? Etkilenirsin. Piyasa yukarı giderken heyecana kapılırsın, bir şey kaçırdığını zannedersin ve aslında gerçekçi olmayan yükselişe dahil olursun. Sonra pişman olursun düşüşlerde. Bu Genellikle olur. Küçük yatırımcıyı bu anlamda manipüle ederler. Düşüşlerde de toplaman gereken yerde panik yaparsın, satarsın. Çünkü full maldasındır ve ne yapacağını şaşırmışsındır. Stres altındasındır. O zararı çıkarmak için oradan çıkar, oraya girersin ve bu kısır döngü içerisinde para kaybetmeye devam edersin. Bunu yaşamamak için hem borsa dışı varlığın olacak, hem borsada sektörel çeşitlilik yaratacaksın ve piyasayı da kahveni içerek rahatça izleyeceksin. Düşüşleri de sevinerek izleyeceksin. Mesela beraber çalıştığımız danışanlarımız, dostlarımız düşüşlerden bahsediyor. Ben de diyorum ki varlığımız var. Keşke biraz daha düşse şu güçlü şirketler. Şaşırılıyor bazen ama hayır, kademeli alıyoruz. Keşke biraz daha düşse, daha fazla alabilsek. Ondan sonra temelimizi sağlam atıp sonra kahvemizi içerek yeni bir trend oluşumunu beklesek. Tabii ki bunları çeşitlilik sağlayan biri yapabilir. Alternatifli olan biri yapabilir. Bunları asla ve asla aklınızdan çıkarmayın. Size bir şeyler hep pazarlayacaklar yükselişlerde. Mesela endeks buralardan dönüp artıya pozitife de dönebilir. Hiç sıkıntı değil. Mesele havuza yeni para girmesi. Bu havuza yeni para girmeden anlamlı bir rally olmasını asla beklemiyorum. Bu haber akışlarıyla zaten bunu gözlemleriz, izleriz. Çünkü yurt dışı piyasalarda da, borsalarda da özellikle Amerika tarafında bir yükselmiş balon ve stresli piyasa olduğunu, buralarda da bir aşağı yönlü hareket potansiyelinin hep bulunduğunu biliyoruz, izliyoruz, gözlemliyoruz. FED her ne kadar faiz indirimi beklentisi Eylül'de olsa bile sonuç itibariyle Eylül'e daha var. Öncesinde silkelemeler, düzeltmeler olabilir. Bu da gözden kaçırılmamalı ve aynı zamanda sadece tabii ki bu beklenti var ama Trump meselesi var. İşte Kamala Harris meselesi var. Trump'ın baskısı var. Fed'e baskısı var tabii ki, diyor ki ben gelmeden faiz indirimi asla yapmayın diyor. Bu da çünkü borsa rallisini kendi hanesine yazdırmak istiyor. Burayı da iyi okumak lazım. Çünkü bundan sonraki süreçte Biden'ın çekilmesinden sonra Amerika'da nasıl bir süreç olacağını, anketlerin ne göstereceğini, yarışın nereye evrileceğini hep birlikte izleyeceğiz. Ve bu yarışın seyrini etkilemek için ne gibi işte jeopolitik, siyasi gerilimler olacağını orada da takip etmek gerekiyor. Dünya genelinde de takip etmek gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız demişler ki ya daha önce de işte yabancı yokken rally olduğu piyasada daha önceki koşullarla aynı koşullarda değiliz. Mehmet Şimşek geldiğinden beri artık biraz daha yurt dışına entegreyiz. Dış sermaye isteyen bir yapıdayız. Dolayısıyla dışarıdan bize para gelecekse, bu reyting kuruluşları not arttırıyorsa, gri listeden seni çıkarıyorlarsa o zaman dışarıya bağlısın demektir. O 2 yıl önceki hususu, piyasa atmosferini şimdilik göz ardı edebiliriz. Çünkü başka bir noktadayız. Yani o koşullar artık yok. Şu an yeni dinamikler var, yeni koşullar var ve bu koşullara göre stratejiyi belirlemek zorundayız, durumundayız. Bunu da altını çizmiş olalım.
Kısaca özetlemeye çalıştım. Bu arada değerli metalleri de ifade edeyim. Biliyorsunuz değerli metaller yine altının onsu 2470-80'lere geldiğinde ve gümüş yine 32 dolar sınırına dayandığında ve altın S1 işte 26'lara kadar gelip GMSTR'de yine 210-211'lere geldiğinde ne dedik? Burası artık kısa vadeli bir dinlenme yeri olabilir. Biraz gevşeme olduktan sonra tekrar orta vadeli düşenler alabilir. Tam söylediğimiz gibi nokta atışı o yerlerden gevşedi. 2400 dolarların da altına ons geldi. Gümüş 29 dolarlara kadar indi. Ons tarafında GMSTR 195'lere kadar düştü. Altın S1'de yine 25-30'lara kadar gevşedi. Bunu gördük. Dolayısıyla piyasa dümdüz bir grafik halinde gitmiyor. Hep onu anlatıyoruz. Fırsatları da söylüyoruz. Risk oluştuğu yerlerde riskleri de belirtiyoruz ki zarar etmeyin, sağlıklı kararlar alın ve portföyünüzü dengeli bir şekilde yönetebilin. Umuyorum anlattıklarım sizlere fayda sağlıyordur. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.